Yüz Akı, Ömer Seyfettin. Mehmet Efendi on yıldır kasabada oturuyordu. Köydeki tarlaları, bağları, bahçeleri ortak elinde kalmıştı. Sevgili dostu Müftü Hacı Ali Efendi ile dertleşirken, "Hepsini yanmış, kül olmuş sayıyorum. Artık dünyada bir tek olsun doğru adam yok," dedi. Erdem'in varlığını dini gibi iman eden müftü, "Var ama sen bulamıyorsun," diye başını salladı. Mehmet Efendi taştı. "Yok, yok, yok. Vallahi billahi yok. Herkes yalancı, herkes dolandırıcı. Denemediğim ne hısım kaldı ne akraba. Kardeşim bile beni aldattı. Öyleyse git malının başında otur. Doğru söylüyorsun. Gemin oldu kıçında, çiftin oldu içinde. Ne yapayım ki burada işlerimi bırakamıyorum. Köydekilerini sat. Anlaşmışlar, kimse almıyor." Müftü Efendi dünyada doğruluğun, erdemin hala var olduğunu biliyordu ama nasıl kanıtlamalıydı? Mehmet Efendi gibi kötülerin hilesine tutulanlar imanlarını da bozuyorlardı. Gel zaman, git zaman, bir gün gelecek ki kimse kimseye inanmaz olacaktı. Benim tanıdığım bir çoban var. Çok doğrudur, dedi. Çoban mı? Evet. Mehmet Efendi yarasının üzerine yeni bir yara çıkmış gibi suratını acı acı ekşitti. Hele o çobanlar diye derin derin bir ah çekti. bin beş yüz koyunumdan sonunda elli tane bıraktılar. Pekala, bu elli koyunu benim söylediğim doğru adama ver, yüz yapsın. Mehmet Efendi güldü. Şaka etme, gerçek söylüyorum. Müftü tanıdığı çobanı anlatmaya başladı. Bu dünyada yalan nedir bilmez bir adamdı. Gayet saftı, dervişti, ömrünü dağlarda, meralarda geçirirdi. Beş vaktine beş daha katardı. Müftü övdükçe Mehmet Efendi yumuşadı. Bari şu benim koyunları ona versek, dedi. Ertesi gün yaylaya haber gönderdiler. Çobanı kasabaya çağırdılar. Mehmet Efendi müftünün karşısında onunla anlaştı. Elli koyunu bu çoban gezdirecek, elli koyunun verdiği kârdan beşte biri kendine ait olacaktı. Koyunlar köyden getirildi. Bu küçük sürüyle çoban çıktı gitti. Günler, haftalar, aylar geçiyordu. Mehmet Efendi müftüye rast geldikçe bu çoban doğru çıkarsa köydeki bütün işlerimi de ona bırakacağım diyordu. Göreceksin, göreceksin. İnşallah. Bir yıl sonra bir cuma sabahı Mehmet Efendi evinin alt katındaki odada otururken doğru çobanı karşısında gördü. Elinde büyük bir toprak kapla ıslak bir post vardı. Bunları selam vermeden sedirin yanındaki pencerenin içine bıraktı.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Otur bakalım. Eyvallah. Koyunlardan ne haber? Doğurdular mı çoban? Hepsi kısırmış dedi. Hiçbiri doğurmadı mı? Hayır. Yünleri ne yaptın? Daha kırpmamıştım. Mehmet Efendi anlamadı. Ne demek? On iki tanesini çaldılar. Ey, geriye ne kaldı? Otuz sekiz. Otuz ikisi geçen sonbaharda kelebek oldu, öldüler. Ey, geriye ne kaldı? Altı. Beşini kurt yedi. Geriye ne kaldı? Bir. İşte bu bir koyuna da gözüm gibi bakıyorum. Önceki akşam sağdım. Sütüyle şu yoğurdu yaptım. Dün sabah yayladan inerken zavallı uçuruma yuvarlandı. İndim. Başına gittim. Bir de baktım ki ölmüş. Daha soğumadan yüzdüm. İşte postu. Çoban eliyle pencerenin yanındaki ıslak deriyi gösteriyordu. Mehmet Efendi kır sakalını sol eliyle tuttu. Önce kızardı, sonra sarardı. Çoban susmuyordu. Yoğurt iki buçuk okka, yarım okkası benim. Pöstekideki hakkımı size bağışlıyorum. Mehmet Efendi hiç sesini çıkarmadı. Ayağa kalktı, yoğurt kabını eline aldı. Yavaş yavaş doğru çobanın önüne geldi. Dolu kabı bütün gücüyle kafasına geçirdi. Al, al hakkını kerata diye yumruklamaya başladı. Tekmeliye tekmeliye kapıdan dışarı attı. Bu sırada Müftü Efendi dostunun ziyaretine gelmişti. Kapıda çobanı suratı yoğurt içinde görünce şaşırdı, sordu. Ulan bu ne hal? Saf çoban uğradığı haksızlıktan şaşırmış gibiydi ama yine mantığını kaybetmemişti. Acı bir başa kalkma tavrıyla "Ne olacak efendim?" dedi. Hesabını doğru veren işte böyle yüzünün akıyla dışarı çıkar.